Sayın Adnan Oktar'ın bir arkadaşına, sevgi notu ilettiği iddiasıyla, gencecik bir avukat hanım tutuklandı. Avukat Sinem Molla Hasanoğlu'nun, Adnan Bey'in 35 yıllık arkadaşı, Müge Hanım'a ilettiği iddia edilen not. Müge Hanım Sultanım, Allah sana çok güzel bir kader yaratmış. Çok güzel derin imtihanlardan geçtin ve geçiyorsun. Sürekli makamın yükseliyor, manevi derinliğin de artıyor. Allah seni son derece genç ve güzel bir hanım olarak yaşatıyor. Allah dünyada ve cennette hep birlikte olabilmeyi nasip etsin. Seni müthiş seven, müthiş beğenen ben. İnşallah, maşallah, elhamdülillah. Gencecik, yeni mezun bir avukat hanım da, bu sevgi notunu gönderdiği iddiasıyla tutuklandı. Ülkemizde cinayete teşebbüs edenler, 15-16 yerinden adam bıçaklayanlar, silahlı çatışmaya girenler, elini kolunu sallayarak gezerken, tek suç işlememiş, gencecik, yeni ofis açmış bir avukat hanım, güya sevgi notu ilettiği iddiasıyla nasıl tutuklanabiliyor? Böyle basit bir iddia yüzünden, gencecik bir avukatın hayatı karartılmaya çalışılıyor. Kaldı ki, sevgi notu iletse ne olur? Bunun örgütle, çeteyle ne alakası var? Sevgi notu iletmek suç mu? Kurduğu kumpasın istinaf mahkemesinde bozulmasını sindiremeyen derin devlet, hırsını gencecik avukatlardan çıkarmaya çalışıyor. Bir yandan da, Türkiye'de yaşayamazsınız, buradan kaçın, serbest iş yapamazsınız, avukat da olsanız tutuklanırsınız, mesajı veriliyor. Bir de üstüne, böyle sudan bir sebep yüzünden, bu masum avukat hanımın, cezaevi görüşlerinin kısıtlanması isteniyor. PKK'ya ve FETÖ'ye bile yapılmayan bu zalimce muamele, güya bir sevgi notu iletti diye, gencecik, hiçbir suçu olmayan, masum bir hanım avukata yapılıyor.